Uluslararası şirket kariyerinden ayrılıp da böyle girişimci kimliğiyle bambaşka bir sektörde bir iş yapma fikri aslında tam olarak ne yapmak istediğimden değil, ne yapmak istemediğimden kaynaklandı. Yani çocukluktan gelen, daha sonra gelen falan bir böyle bir restoran içinde olma, restoran açma hayali gibi bir şeyden yola çıkmadım. Yaratıcı tarafı az olan, kendime fazla vakit ayıramadığım, kendimi ifade etmeme izin vermeyen bir kariyerdi. Mühendislikte üzerine basa basa analitik düşünmeyi öğreniyorsunuz. Tabii bunun sadece yaptığınız meslekte değil, başka alanlarda da yaptıklarınızı etkileyen bir yanı var. Doğal olarak bu restoran işinde de tabii ki faydasını görüyorum, tabii ki işime yarıyor. Genel anlamda doğruların ne olduğunu bilmediğimiz için kendi doğrularımızı yaratmak durumunda kaldık. Uluslararası standarttaki doğruları anlamaya çalıştık. Onun için referanssız olmanın aslında getirdiği özgürlük diyorum ben buna. Bizim bir referansımız yoktu. O referansımız olmadığı için de farklı bir işi çıkartabilecek cesaretimiz vardı. Bize dönüp de orada öyle bir restoran açılır mı, öyle bir yemek verilir mi, o insanlar Türkiye'de onları yer mi, bu insanlar öyle bir yere gelir mi gibi diyenleri biz aslında pek dinlemedik. Ben ilk yakın aileme bu konuyu açtığım vakit hepsi hakikaten delirdiğimi düşündü. Mesela o kadar çok seyahat ediyordum ki mil üzerine mil birikiyordu. Ben Türkiye'de British Airways'in en çok uçan kişisiydim. İşte bilmem Türk Hava Yolları'nın bilmem kaçıncısıydım Türkiye'de en çok uçan bir dönemde. Onları söylüyorlar sana çünkü. Yani bir gün tatil yapacak bir durumum yok. Evim var, çok şık bir evde oturma şansım var. Kazandığım parayla bilmem ne yaptığım falan böyle bir şeyim var ama evimde vakit geçirmem mümkün değil. Ben ne anladım bundan? Yani ondaki şeyim o. Yani para önemsizdir falan gibi bir şeyden yola çıkmıyorum. Öyle bir şey söylemiyorum. Para önemlidir. Ama nereye kadar önemli olduğunu o siz kafanızda siz belirliyorsunuz.